YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Evet. Bugün Malzeme oynayacağız ve bugün ee, bugün Malzeme ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün zaten en iyi bir bölüm olacak. Şu an bana kodumun kamerasının ışığı zaten bok yemiş. Böyle yapsak daha rahat olur. Aynen. Eee ışığın bokunu yemiş, ben şu kamerayı düzelteyim. Hemen şöyle bir kamerayı düzelteyim. Ee, ben beni böyle göreceksiniz. <coughs> Ben şimdi size bir şey göstereceğim. Bugün şöyle bir şey gördüm. Gençler bakın. Abi bak. Adı neydi? Ben ma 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 ma, ma Satsuma'ya yapmak istediğim şey.
Alanya'ya küçüktüm, ufacıktım.
Evet. Autofocus. Şimdi ben böyle ayarlarını yapacağım. Ben bunun önlemesine. Abi yok. Hemen bir lap birazcık şunu bir yükselt. Umarım kararmaz ekran. Kararırsa da bayağı özür özür dileriz. Evet. Ee... Amına koyduğumun ekran. Neyse evet. Evet, YouTube'un saçma saçma kanalına hoş geldiniz. Evet. En son en son sekizinci bölümde kalmıştık ve en son ne yaptığımızı hiç hatırlamıyorum. Ee, e. Yeniden açma şey iptal bunu. Evet, en son ne yapmıştık? En son yaptığımız gibi Hayır, amına koymuştuk. <laughs> Bundan sonra on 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 on. Evet. Bundan sonra ne, ne, ne çekeceğim? Belki E T S çekebilirim. E T S bekleyin. Acaba bu telefonun neyini kapattık biz ayar olarak? Kendi kendine kapanması şimdi kendi kendine kapan. Kameranın ışığını açıyorum kardeşim. Bakın gençler, benim kameranın bir tane flashlight'ı var. Akşam geceleri video çekince bu flashlight'ı yakıp böyle de video çekebilirim. Bakalım nasıl yansıyor. Bok gibi yansıyor değil mi kardeşim? Oyun yakalama. Kapat bunu. Kapat. Rush lan gör.
<laughs> Süper böyle. Bence güzel olur. Bence de güzel olur oğlum. Ben hep ışıklara yakayım. Böyle güzel oldu. Şimdi başlayalım. Evet, continue, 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 continue. Evet, gene. Ağla gel, küçücüktüm, ufacıktım. <laughs> Keşke ikinci birisi olsa ona vursaydım. Ha bakın burada ne vardır? Bu var. Saz var kardeşim. En son ne yapmıştık? Şunu biraz takalım, takalım. Unutuyoruz abi, unutkanlık işte. Evet, en son ne yapmıştık? High School yo deliye düşmüştük kardeşim. Deliye, deliye dönüştürmüştük. Kapattın mısın? Zaten o da o sekizinci bölüm benim için lanet bir bölüm oldu. High School'a bir şeyler olmaya başladı. Ondan oraya bir şeyler olmaya... Buna kapan lan, kapan lan, görüyorum. Ben kör değilim. Ben şu ışığı kapatayım, gözümü sikti deminden beri. Ha şöyle iyi. Şu an kameranın ışığı inşallah karanlık yansımıyordur size. Evet, en son Satsuma'yı yaptıracağımıza söz vermiştik. Evet, sekizinci bölümde Satsuma'nın parçalarını topluyorduk. Parçalarını toplayalım bakalım. İnşallah yolda dökülmez karşıma. <laughs> Şöylemesine. Evet, en son Satsuma yaptıracağım demiştim. Yaptırıyorum gençler. Haberiniz tampondan çıksın. Güzel bir Satsuma olacak kendisi. Renginde... Aa, bizim paramız yok. Neyini yaptırmaya çalışıyoruz? Öf ya. Satacağız abi. Ne bu, satak mı gençler bunları? Düşünsene satıyormuşuz, neyse. Evet, e, Satsuma yap yap yaptıracak paramız yok. Nasıl yaptıracağız bir de onu düşünmeden Satsuma yaptıracağım diye mal gibi konuşuyormuşum. Çamurlu mumurlu şöylemesine. Para yok, para, para pul yok. Para pul olsa haşa yaparız yani. Para yok kardeşim ya. Ih, at. Aa, açsana kardeşim şunu ya. En son şurayı çökertmiştik. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün hani ben de bizim kartçının arabası, kartçının arabasını çalacağız. Tasma yaptıracağızdan dönüp kartçının arabasını çalma sözüne kaldıran koca yürekli Zafer abi. Yorumlar açacağım inşallah, yorumlara bir şeyler yazarsınız. Allah'ım bismillah. Allah'ım inşallah güzel bir yolculuk olur, amin.
Bagaj kapalıydı değil mi? Kapatmıştık, aynen kapatmışız. Şükür. Aha. Benim park ediş stilimi ya. Neyse şu taraftan geçeceğiz, yapacak bir şey yok. Üf, direksiyonun aya ayağında bir sıkıntı var bu arada. Çok çabuk ağzına sıçılıyor. Of. Arkayı vurdum. Gidiyorum gündüz gece. Bir şey mi unuttuk biz? Bir dakika. Bir şey unuttuk galiba. Biz yemekleri koymayı unuttuk. Çüş ya. Öf. Ben dikleniyorum. Dun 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 dun. Ana telefon çalıyor. Şimdi bize aramıştır marketçi. Niye gazı ödemedin? Geri zekalı mal. Öküzün çocuğunu tampon siktim. Diyecek kesin bize. Bakalım. A, sorry abi de. Oha! Odun işi geldi. Neyse biz odun diz kardeşim. Şimdi biz odun işine giremeyiz. Yok çünkü öyle bir iş. Şöyle bir tane pizza götürek kardeşim. Susuzluk has safhada oldu. Yapacak bir şey yok. Oradan arabayı çalıp oradan ona benzin ya da e, şey yemek alırız. Hani bunları yaparız. Yemeğimiz var mıydı la? Üf, yoktu ya. Evde bile yoktu o gün. Pizza miza var. Pizzanın birincisi var kardeşim ya. Olur mu? <laughs> Araba kaydı kayacak vallahi. Şöyle bir gidelim ya. İşek. Dur arabayı işemeyek de. Havaları kontrol etmeye çalıştım. Havalar kontrol edilmiyormuş. Ben de bilmiyordum valla. İyi oldu. Araba gittikçe kayıyor. Şöyle bir işe amına koyayım bitsin. Bit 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 tamam. Tamam gidiyoruz. Bismillah. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir yolculuk olur bizim için. Ve arkadaşlarımız için.
Ha siktir, biz gerçekten bir şey unuttuk ama. Dur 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 dur, o araba tornavida ile çalışıyordu. YouTube'dan izledim, o araba tornavida ile çalışıyor. Boşuna benzin harcayacağız vallahi. Yapacak bir şey yok. Unuttuk ya. Vallahi o araba takım çantasıyla çalışıyor. Bir dakika, kayıt. Kayıta bakalım, iyi mi? İyiye benziyor. Şöyle şunu da şöyle misin altı alalım. İyiye benziyor şu anlık kayıt. Ama benzin iyiye benzemiyor. Puh. Neyse. Ortada benzin, yapacak bir şey yok. Zaten anneannemizin ora- oralarda mıydı neydi bilmiyorum. İnşallah anneannemizin oralardadır. Yanlış bilmiyorumdur. Biz geçen hani altıncı bölümü yedinci bölümü ne? High School eve dönüşte biz o yoldan gitmiştik ya. Hmm. O zaman otobana çıkıp oradan dümdüz gidip o yola sapıp oradan gideceğiz. Ada şehire gidip şehirden of, çok zor olacak ya. Bir de benzin de az. Bir de ben arabasına çok önem bir göre gösteren insan derken Allah cezamı verdi işte böyle. Şeyi unutmuşum, takım çantasını ya. <laughs> Öyle konuşan şey. Ne bak, evimizde birisi yok, bari kendi kendimize konuşalım değil mi? Oh, bayağı yana yapmışım da zaten çıkacağız, gerek yok. Bir şey mi sürttüm ben gelirken? Gerçekten neyi sürttüm? Buna mı sürttüm? Gel bu, bu kırık olan bu. Böyle cıs diye ses geldi de neye sürttüm belli değil. La alttan da geçersin, öyle bir mesafe bırakmış ki. Biz takım çantası nerede bunun ya? Arabanın takım çantası yok. Takım çantası, takım çantası, takım çantası. Aa, içerideydi lan. Unuttum amına koyayım. Şurada ha. O arabayı takviye ile çalıştıracağız. Çalışırsa gelir, çalışmazsa gelmez.
Aç amına koyayım. Bugumu düzelttiniz. Hani içinden geçiyor. Tamam, geri gidiyoruz. Geri dedim. İleri demedim kardeşim ya. Arkada kamyon olduğunu unutmuşumdur o sıra benim sıfade işgal. Ananı sik. La patiye vuruyor. Of. İyi vurdum ama. <laughs> Bir şey oldu mu diye inip bakacağım zaten. Şöyle. <clears throat> Döndürebilirsem inşallah bir gün arabayı. F dokuzu da F dokuz olsa amına koyayım. Şuna bak. Bir türlü heh, arabayı takip edemedi diyecektim. Arabayı takip edemedi kardeşim. İnşallah bizi yolda bırakmaz Esko. Hadi bakalım bismillah. Yolumuz açık olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Tam burada drift çekmiştik. Bu arada like atmayı unutmayın bakın. Like, like, altta buton var, ona basıyorsunuz buna. Like ederseniz benim için güzel olan, sizin için de güzel olan, sizi modifiye, modif, <laughs> modif, motife, mo, <laughs> benim Türkçe hocamız. Sizi modifiye, modifiye yapıyoruz amına. Sizi modife, sike, mod, ya dilimin ucundan söyleyemiyorum. <laughs> Motife, motif, amına koyayım motifenim ben ya. Dilime geldiği zamanı sikeyim ya Allah'ım ya Rabbim ya. Modife, modifiye yapıyorum amına koyayım, anladınız mı? Bugün Satsuma'ya modifiye yapıyorum. Ama Satsuma demişim. Daisuke'ya modifiye yapıyorum kardeşim. Okey? Anladınız mı? Basıyorum kanka ben. Trenden daha hızlıyımdır. Allah! Bir gün uçacaktım ben buradan zaten. Bas bas, tamam tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Sakin sakin. Sakin. Sakin abi, sakin. Sakin abisi. Abisi sakin.
Şimdi biz şehre doğru gideceğiz. Şehirden sonra artık ne yaparız bilmiyorum. Amına kapansana. Heh. İnşallah önümüze bir anda bir araba atlama. Şuradan bir ehliyet kemerini takalım da. Bismillah. Ölürüz mölürüz şimdi. <laughs> Adam gene kafa atar bize. Bugün rally haftası zaten. Baya kötü olacak. Adamlar gelip bizim kafaya vurabilirler. Kafa kafaya girişebiliyor. O hızlı zaten üç yüzde gidiyor adamlar. Daha da ağzımıza sıçarlar yani. Amımıza koyarlar yani. Affedersiniz de amımıza koyarlar adamlar. Vay be, yüzde gidiyorum amına koyayım toprak yolunu. O kadar iyi bir şoför. Evet, o kadar iyi topluyorum amına koyayım. O kadar iyi bir şoförüm yani. Şu tarafa döneceğiz. Oo, dıştan sinyali çok güzelmiş la arabamın. İşte bu arabanın böylesini seviyorum ya. Bana böyle arabalarla gelin abi. Yüzde mi? Ben bildiğin doksan değil birde bile gitmiyorum. Oha, kırka altmışı buldu. Böyle bir bakalım kilometre sayacına. kırk üç kilometre mi? Ben o kadar mı yaptım lan ben bu arabayla? İnanmam vallahi. kırk üç kilometre yapmadım ben bu arabayla. bin kilometre falan yapmışımdır. Camı aç abi. Camı açabilir miyiz? Bugün açmaya izin varsa yarın da bizi sikmeye var. A- Açar mısın ha? Abi aç. Camı aç. Hay sikeceğim ya. Camı açamıyoruz. Neyse. İnşallah kazasız belasız yol olur. Olur. Hadi bakalım. Eskisi gibi gene dükkana giderken ağacı dostlamayız. Orada ben geri zekalılık yapmıştım. Ben fren hem gaza basmıştım. Arabayı boşuna devir yapmıştım. O benim salaklığımdı yani. Arabayı boşuna devir yapmak salaklıktır bu arada. İç abi, biraz susuzluğumuz gitsin.
Dörtlü de yok amına koyayım arabada. Valla ölürüz. Ölürüz. Nereye attı tövbe estağfurullah. Galiba araba içinden geçti. Abi uçuyorum valla. Bugün çok enerjik olduğum için arabayı da enerjik kullanıyorum. Beşinci vites olsa vallahi iyi basardık da. Yok işte. Markete doğru basacağız. Ha işte şu taraftan dönerken var da. Ben şimdi e, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Gene markette kapatırız. Eve yolculukta da o arabayı çalarız. Güzel olur. Hem eğlenceli olur. Güzel lan, aklıma yattı bu iş. Ay onu takla atmış araba zannettim. Allah aşkına. Oğlum hiç gazı kesmeden şu an gidiyorum. Ve çok güzel oluyor. Hiç şu an gazı falan bırakmıyorum. Diyorsunuz ki iyi bakıyorsun. Araba battı. Bu. Şu fabrikaya geçtikten sonra var zaten. Bugün abi enerjik olduğum için biraz daha yatacağım zaten. Bu yatışıma da ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Radara yakalandık. Radara yakalandık. Vallahi radara yakalandık. Abi öleceğim. Abi uf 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 uf. Baya kötü kötü bir kötü bir inişti bu. Merhaba abiler. Ben aslında hiç içki içmem. Arkadaş beni biraz zorlamış olabilir. İki dakikaya geliyorum ben. Şöyle misine. Duracağım, duracağım. Şöyle sizin arkaya çekeyim ben abi. Arkadaş şansımıza da polis mi geldi? O ne lan, adam boynunu kırıyor. Evet efendim, ne oldu? Şunu üfleyin lütfen. Şunu üfleyin lütfen. Evet tamam. Ee, ne çıktı? Bir şey çıktı mı? Aha. A, a, a. What the fuck?
O, o, on iki mark mı bin iki yüz mark mı? Ha siktir, bin iki yüz mark. Ben abi kaçayım şöyle. İsterseniz ben şöylemesine götüm götüm ilerleyeyim. Param yok, param. Siktirin gidin ya Allah'ım ya. Bakalım kayıta. yirmi iki dakika iyi. Allah'ım bismillah. Allah istop ettirdik neyse. Abi şu camı açabilir miyiz? Teşekkürler. Abi camı açak ki rahat görelim her tarafı. Görüşürüz isterseniz. E, görüşmeyek amına koyayım. Neyine görüş. Bye bye. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. sekiz yüz sekiz kilometrede gidiyormuşum. Allah'ım ya, ben o kadar hızlı gitmiyorum. <laughs> Hızlı gitmiyordum değil mi? Arabayı yolda tutamayacak kadar derecede hızlı gidiyordum abi. Hani bu adamların işi öyle yani. Cezayı bin iki yüz lira kilitlediler bize, gittiler. Para yok, nasıl ödeyeceğiz bilmiyorum. İnşallah bizi hapse atmazlar. <laughs> Şöyle bir sigara içelim ha. Biz oyunda içiyoruz, siz içmeyin gerçekte. Tabii kötü bir şey. Birçok kişi sigara yüzünden ölüyor. Siz içmeyin. Bakın. Bizim karakter de ölecek birazdan. Ama kazadan, sigaradan değil. Sağ sol yapıyorum. Çıldırdım ay! Virajda sağ sol yapılmaz. Oha, virajı beş yüzle dönüyorum kanka. Oo! Oo! Çılgın çılgın. Çılgın şoför karşınızda. Allah Allah. Geldik de ölüme geldik be kardeşim. Ölüme gidek dedin de mazot mu yok dedim gülüm be. Ama ölüme şu an gidiyorum ve mazotum çok az. O zaman mazotum yok kanka. Gülüm mazotum yokmuş, özür dilerim. Araba Allah. Allah gir. Allah bismillah.
Ö- ö- öldüm.
Kaksitoista vuotta täytin. Isä poltti puisen veturin. Se saunapesä tuhkattiin. Ei ollut aikaa kyyneliin. Isä sanoi.
Gitti. Evet gençler, bu video sonuna kadar çok like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, high school'e kaza yaptık ve sonunda öldük.